Masal, ne yapıyorsun?
Oyuncak oyuncaklarımı ayırıyorum.
Oyuncaklarını ayırıyorsun. Tamam, peki. Küçük olanları ne yapacaksın? Kardeşine mi?
Hayır.
Aa, kardeşine oyuncak ayırmayacak mısın hiç?
Hayır.
Neden?
Şöyle yapacağım. En, en küçükleri yukarı.
En küçüklerini ayıracağım. Peki oynamadıklarını ne yapacaksın?
Ee, kaldıracağım.
Kaldıracaksın. Evet, bir sürü oyuncak var burada. Şirin Baba'ya bakın ya. Şirin Baba oradan bize bakıyor. <laughs> Pepe de orada.
Hani?
Şirin Baba arkanda bak. Arkanda. Evet, Niloya'nın yanında. Of, bir sürü oyuncak var ya.
Güller ya benim adım.
Evet, Niloya benim adım. Hadi ayır bakalım, ondan sonra hepsini bakarız. Ay, şurada da at var, çok güzel. At arabası.
Hı.
Vay, öbür tarafta da bisiklet mi var bakayım?
Evet.
Göster bakayım bisikleti. Vay canına. Çok güzel ya. Hadi bunları ayıralım şimdi. Bir sürü oldu bu oyuncaklar.
Evet.
Aman Allah'ım, bu ne kadar çok oyuncak var burada Elif Masal. Bak Asel de orada oynuyor. Hii. Niloya var, dev bebek var, mutfak seti var. Oo. Dişçinin seti var. Ay, burayı nasıl toparlayacağız şimdi? Hadi hepsini toparlayalım yavaş yavaş.
İki tane.
İki tane tepsi var, evet. Gel Asel, sen de oyna. Gel. Heh, sen de mi oynayacaksın Asel? Hı.
Gelişe bak. Alsın oynasın.
Heh, al bununla oyna. Bak ablam verdi. Oyna bununla. Oyna bakalım. Elif Masal, bu bebeği ne yaptın böyle?
Hangi?
Bu bebeği ne yaptın böyle?
Ben makyaj yaptım.
Makyaj mı yaptın? Kızım bu nasıl?
Hı.
Asel, ablam makyaj yapmış bu bebeğe bak. Aa, çok değişik. <laughs>